Dostlar selamlar, saygılar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet, 2023'e 23 Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı ve arkadaşlar bir tane halka arz çıktı. Bundan önce onun haberini yaptık. Şimdi de bir tane sermaye arttırımı kararı var arkadaşlar. Bunun haberine geçiyoruz. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, halka açık ortakların pay ihraçları. Mega Polietilen Köpük Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin mevcut sermayesi 125 milyon liraymış. Yeni sermayesi 250 milyon lira olacak ve 125 milyon lira bedelli sermaye arttırımına gidiyor. Satış türü halka arz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Mega Polietilen Köpük Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bedelli sermaye arttırımına gidiyor ve 125 milyon liralık sermayesini kaça çıkaracak? 250 milyon liraya çıkaracak. Ayrıntılar yarın belli olur büyük bir ihtimalle. Ayrıntılar geldiğinde de sizlere bu kanaldan tekrar bildireceğiz. Ne zaman olur, ne zaman biter bilmiyoruz tabii bu sermaye arttırımı ama bedelli sermaye arttırımı olduğu için önemli çünkü lot başına, hisse başına kaç lira rüçhan hakkı belirlendi. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bunu da arkadaşlar yarınki videolarımızda inşallah bulabileceksiniz. Mega Polietilen Köpük Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi günü 0.97 negatifte 5.12'den kapattı. Hisse fiyatı zaten 5 lira 12 kuruş bir hisse ve %100 bölünecek sevgili arkadaşlar. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bu haberlerin devamı ve bu kanalımızda zaten olacak. Lütfen bunu da unutmayınız.